Cenk Tosun kendi gitmek istemedi ki.
Ya seyirci ya.
Beşiktaş yönetimi gönderdi.
Adam mıdır Cenk Tosun ya?
Yani adamdır tabii. Aslan gibidir.
Seyirci ya abi ya.
Beşiktaş'a şampiyonluklar kazandırmıştır. Beşiktaş'a büyük bonservis kazandırmıştır. Everton'a gittiğinde değil mi Sinan abi?
Doğru ama burada ne işe yarıyor?
Çok.
Oğuz Aydın'la Cenk Tosun ne işe yarıyor?
Bir şey söyleyeceğim, öyle deme. Kafa topunu indirdiğinde Tadiç vurdu ya hani kaleciden döndü son dakikada.
Ya Ertem.
Onu Cenk Tosun indirdi.
Apo ben şunu anlamadığım bir durum var abi. Yani derbi kazanamazsan nasıl şampiyon olacaksın ya? Bu kadar korkak, bu kadar korkak, bu kadar kontrollü futbol.
Bravo!
Yani hakikaten Mourinho'yu ben analiz edemiyorum ya.
Sinan abi, derbi kazanamayan hiçbir takım şampiyon olamadı.
Ya hocam bu kadar korkak. Ya bizim gördüğümüzü görmüyor mu sahanın içinde ya?
Abi bir ara Fenerbahçe derbi canavarıydı.
Ben bakıyorum.
Yine olamadı.
Ya bitti ya.
Bu sefer de Anadolu takımlarına kaybediyorsun.
Ben böyle bir şey görmedim.
11 numara.
Deplasmanda gidiyorsun yani.
İnanılır gibi değil ya.
Hayır,
Sen nasıl analiz
Bakın tekrar.
10 numara, 10 numara, 10 numara.
ediyorsun? Niye böyle yapıyor sence?
Abi ben sana söyleyeyim mi?
10 numara.
O zaman bir dakika kardeşim, benim lafıma geliyorsunuz.
Türkiye'yi mi kavrayamadı?
Bu beyefendi Jose Mourinho, bu beyefendi
Bence o yani ya. Türkiye
Evet.
derbi kazanamıyorsa, şu anda puan farkı 3, yarın kazanırsa Galatasaray 6 olacaksa, böyle Slavia Prag galibiyetiyle yedirmesinler Fenerbahçelileri.
İsmail Kartal'ın günahı neydi?
Slavia Prag gibi.
Hocam Slavia önemli bir galibiyet.
Ya Slavia Prag gibi
Hayda.
Çekya'nın lideri hocam.
Avrupa'da 500 tane takım var. Hadi bırakın ya.
Hocam sezon başından beri 5 gol yemiş takımdan bahsediyor Slavia Prag.
Ya geçen sene İsmail Kartal.
Slavia Prag takım bakım değil diyor hocam.
Kardeşim siz nerede yaşıyorsunuz ya? Geçen sene İsmail Kartal derbi canavarıydı ya.
Doğru.
Aynen.
Ne oldu?
Ama yine 99 puanla şampiyon.
Ne oldu? Ne oldu yani? Şampiyon mu oldu?
Hayır.
99 puan.
Bakın tekrar Apocuğum haklısın.
Ne yani ne? He yani.
Fenerbahçe şampiyon olamaz demiyorum.
Hocam sorun o değil.
Ben diyorum hocam derbileri kaybettiler.
Demiyorum.
Sorun o değil.
Fenerbahçe şampiyon olursa, Fenerbahçe bundan sonra iyi top oynarsa oynamaz demiyorum.
Ne?
Şu anda bugün ayın kaçı? 8 Aralık mı? 7 Aralık.
8 Aralık pazardayız hocam.
8 Aralık'la işte Ağustos'un bu andaki 2,5 ay sürede ben Mourinho'nun takıma ışık verdiğini görmüyorum. Puan farkı rahatsız ediyor. Bir Fenerbahçeli olsam artı
Ruh yok, ruh.
Ne diyorsun?
2 derbiyi kaybetmişim.
Evet.
Şu anda da ben gitsin demiyorum ki abi, Allah Allah.
O zaman kov gitsin mi diyorsun? Ne diyoruz abi? Ne diyor? Ne diyorsun arkadaş ya?
Ha ben eleştirmeyeyim mi?
Ne diyorsun?
Ben Mourinho'yu eleştirmeyeyim mi?
Hocam. Abi eleştiri de çözümünü de söyle. Ne diyorsun?
Çözüm mü? Ha söyleyeyim.
Heh, ne diyorsun?
Söyleyeyim.
Acaba Djiku'nun kart konusunda dokunulmaz olduğu gibi
Hayır. Hayır.
Ne diyorsun?
Abi bırak şimdi kartı artı.
Mourinho da eleştirilemez mi?
Söylüyorum abi. Bir
Ne
Hocam
dakika ya biz
diyorsun Allah
doğru söylüyor. Geçen
bir dakika.
aşkına?
hafta Davinson eleştirildiyse Djiku da bugün
Evet,
Bir dakika.
eleştirilecek.
Djiku'ya milletvekili dokunulmazlığı verilmiş Ertem.
Bak şimdi. Ben Apo'yla hiç...
Özel dokunulmazlık verilmiş.
Ya dur be oğlum.
Buyur.
Apo'yla hiç konuşmadım maçla ilgili.
Sinan abi vermiş ona dokunulmazlık.
Bir. Osayi varsa Osayi başlar. Karşında Türkiye'nin en fazla hata yapan sol beki Masuaku. Kasımpaşa Göztepe maçlarını o kaybediyor.
Bunu görmüyor mu koca Mourinho?
İki. Dediği gibi stoperlerin belli değil. 8 tane kombinezon yaptın sezon başından beri. 3. Senin santraforun kim? Dzeko mu El Nesri mi? Hadi soruyor.
Apo abi cevap versin.
Dzeko. Bana göre Dzeko.
Ha?
Değil.
Bana göre Dzeko birinci santrafor.
Ama El Nesri de başladı. Devam ediyorum.
Hayır bugün Dzeko ile başladı.
Yorgun olmayan bir Dzeko.
Bugün değil. Başka zamanda onunla başlıyor diyor.
5. Başka zamanda Nesri ile başladı.
Hocam dengeliyor. O dengeliyor işte.
Devam ediyorum.
Evet.
Tadiç 10 numara oynamaz ki.
Doğru.
Oğuz başından beri kötü oynuyor. Hakkı da var çocuğun. Çok da iyi oynadı.
Ama bir 45 dakikası var hocam onun.
Geç aldın. Devam ediyorum. Dzeko o dakikada 0-0 iken alınmaz.
Zaten çok moralsiz çıktı. Çok sinirli çıktı.
Alınmaz.
Şimdi
Evet.
Hocam bütün bunlar doğru
Dzeko sinirli çıktı.
Bunları yapan adam amatör takım hocası değil.
eleştiriler. Hocam bütün bunlar doğru eleştiriler olabilir ama asıl doğru olan eleştiri iki derbi maçında Fenerbahçe takımının ruh hali, motivasyonu Mourinho gibi bir hocayla nasıl böyle kötü olabilir?
Dünyanın en iyi hocalarından biri. Evet. Peki bunu kim vermek zorunda?
Neden o?
Bir de ona şeye giriyoruz.
Hocam işte ben hocam
Psikiyatrik bölüme giriyor.
Mourinho'nun açıklamasını versenize.
Demek psikoloji motive edemiyorsun da.
10 numarayı.
işte bak eleştiriyi ben böyle yapıyorum
10 numarayı.
Doğru.
ama eleştirinin sonunda da ne diyorsun peki eleştirinin sonunda?
Söylüyorum.
Bu adamla şampiyon olunmaz, bunu gönderin gitsin daha.
Ben öyle bir şey demiyorum.
hocam
Ne diyorsun işte, ne dediğini söyle.
Ben öyle bir şey söylüyorum.
Ne dediğini söyle.
Uyarılması lazım.
ben bu akşam müsaadenizle
Uyarılması lazım, tamam.
Erken mi kalktın?
Uyar.
yok. Sabah erken kalkacağım, evet. Bu akşam müsaadenizle bu Mourinho'yu alabilir misiniz? Serkan.
Alalım arkadaşlar. Ha.
Muhtemelen iki başkan adayı olacak Beşiktaş'ta. Birisi Hüseyin Yücel, birisi Serdal Adalı.
Bravo.
Söyleyeceğim şudur ki sakın ha macera aramayın. Seçim kazandınız diye. Yani kim kazanırsa hiç hoca arayışına falan da girmeyin.
Kesinlikle.
Ocak ayında falan futbolcu falan da almayın. Bütçeyi düzeltmeye falan bakın. Rakamlar çok yüksek harcanmış. Epey borç var.
Çok kötü.
Yapacağınız tek şey var. Elinizdeki mevcut teknik kadroyla teknik kadroyu daha güçlendirerek sevgili Hüseyin Yücel'e kendisini anlatmıştım. Bilmiyorum Serdal Adalı veya kim kazanırsa. Sadece teknik kadroyu güçlendirerek bu kadroyla sezon sonuna kadar Mayıs'taki kongreye kadar devam edin. Yani buradan Beşiktaş taraftarına da söylüyorum. Yani Serdar Topraktepe ile içeride maç kaybetti, dışarıda kaybetti, şurada falan tepki falan koymayın. Destek verin. Çünkü bu sene gidebildiği kadar yere kadar Beşiktaş futbol takımı gitsin. Ama sezon sonunda daha sağlıklı bir hale gelir en azından bu futbolcu kadrosu. Destekleyin. Bu futbolcu kadrosunu tukaka yapmayalım, yuhlamayalım. Ama Serdal Adalı ve Hüseyin Yücel'e diyorum ki Serdar Topraktepe ile devam edin. Lütfen devam edin.
Diyor Sinan abi. Ben de naçizane Sinan abinin dediğine %100 katılıyorum.
Ben yalnız
Serdar Topraktepe ile ilgili bir...
ben de Beşiktaşlara bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bugünkü derbi galibiyeti çok onurlu bir mücadele verdi oyuncular. Bunu söyledik. Fakat bu kadroya takviye yapmadan, bu kadro nasılsa derbiyi Fener'i yendi, bizim kadromuz fena değil mantığıyla devam etmek 3-5 hafta sonra tekrar aynı şeyler olur.
19 hazır olsun.
Ben size bu kadar kadroya güvenmeyin.
Evet, evet.
Bu takımın kadrosuna arada en az 3 tane kaliteli oyuncu lazım. Beşiktaş şampiyonluk yarışından uzaklaşsa bile hedefsiz bir takım olamaz. Sen bu kadroyla devam edersen ligde yine ağlamaya başlarsın. Kötü maçlar, kötü skorlar. Beşiktaş'ın hedefi var. Avrupa'da gidebildiği yere kadar gitmeli. Gitmeli. Şansı bitmedi. Ziraat Kupası'nı geçen seneki gibi kazanmalı. Bu kadro bugünkü maçı kazandı diye bütün bunları yapabilecek anlamına gelmez. Bana göre yapamaz da. Ben Beşiktaşlı kardeşlerimi uyarayım da bu derbi
Tabii.
Tamam.
galibiyeti bin et bin ayıp örper derler, biliyor musun? Kilolu
Evet, evet,
Anlatayım.
bayanlar için.
evet.
Bir derbi galibiyeti Beşiktaş'ın bütün defolarını örtmesin.
Anlatayım Apocuğum. Hayır.
Beşiktaş hedefsiz kalamaz. Ligde 13 puan geriye düştü diye. Hedefi belirleyip oyuncular transfer etmeli Beşiktaş.
Tamam.
Ben
Evet.
Tamam.
sezon sonuna kadar bu kadroya dokunulmasın falan, ben onu kabul etmem.
Anlatayım.
Kabul etmem derken ama Serdar Topraktepe'ye iyi oyuncular alınarak Serdar'la devam edilmeli.
Anlatayım. Anlatayım.
Orada katılıyorum Sinan'a.
Anlatayım Apocuğum.
Evet.
Anlatayım. Bak. Ocak ayı transferleri çok basit transferler falan değildi. Yani 2-3 tane bu takıma elindekilerden iyisini almaya kalkarsan rakamları gördünüz, El Musrati'leri, Muçi'leri.
Evet, evet.
Yani bu takımın hayır işte elindeki malzemeden en iyisini yaratmaya.
Öyle alma abi. Kötü oyunculara büyük para vermişsin. O ayrı.
Bugün bu kadro bunu oynuyorsa demek ki oynayabilir. Ben demin dedim. Kaybedebilir, edebilir. Ama takıma sahip çıkın, futbolculara sahip çıkın. Çünkü devre arası transferi hep risktir. Al El Musrati diyorsun, Muçi diyorsun. Bugün birisi oynadı, yoklar oynadı. Oyuna girene bakıyorsun, vasat bir oyuncu oyuna girdi. İkisinin maliyeti 30 küsür milyon ve Ocak ayı. Ocak ayı transferi çok zor transfer.
Evet.
Ocak ayı transferi herkes yapamaz. Ocak ayı transferi ya problemli futbolcu alırsın ya çok para vermek zorunda kalırsın. Bunları yapamazsın. Ne yapacaksın? Elindeki mevcutun en iyisini yaratmaya çalışacaksın. Elindeki mevcutların en iyisini kullanmaya çalışacaksın.
Yani Beşiktaş hedefsiz mi kalsın?
Onun için diyorum.
Bu kadroyla hedeflere yürünür mü?
Hayır, bu kadrosu gider. Abi bu kadro şampiyonun en büyük hedefiydi.
Gider.
Sezona başlarken bu kadroda bugün bunu yapabiliyorsa yarın daha iyisini yapabilir.
Nerede Paulista?
Ama kanat bekler yoktu, kanat
Nerede Udoko'yu?
Ama bugün bir dakika, sakatı var, bilmem nesi var.
forvetler yoktu. Hep söyledik.
Şimdi Paulista'sı var, sakat bakıyorsun. Bir tane de Uduokhai var, bakıyorsun sakat.
Uduokhai.
İki tane stoperi koyduğun zaman olay değişen. Ocak ayında bu takımı bir santrfor almaya kalksan, Immobile'den iyisini almaya kalksan 15 milyon, en ki 20. Tek başına 10-15 diyelim. Veya döndün bir takıma bir orta saha almaya, kanat bek almaya kalksan aynı. Yani Beşiktaş zaten şu an bir tane adam veriyor parayı Beşiktaş'ta. Hüseyin Yücel denen bir arkadaşımız var.
Tabii tek başına götürüyor adam ya.
Bütün parayı o vermiş. Hiç başka yok. Bir de Onur Göçmez kardeşimiz 1 milyon euro da o da hibe etmiş. O da vermiş. Onun dışında Beşiktaş'ta para veren hiçbir Allah'ın kulu yok. Bunun kaldırması söz konusu. Onun için hem mali tabloyu düzelterek Ocak ayında oyuncu falan alınmaz.
O baş.
Risktir. Mevcut kadronla devam et. Bu kadro en kötü bu kadro 3. olur. Mesela Samsun'dan mı kötü bu kadro?
Tabii.
Eyüp'ten mi kötü? Hayır.
Pek tabii. Doğru oynarsa, doğru işler yaparsa olur. Onun için abacım Ocak ayında abacım ödeyemezsin.
Ya bu kadro tamam da Sinan Göztepe'den Samsun'dan kötü değil de nasıl 3 tane yok kendi sahasında Göztepe'den?
Hayır. Abi bir şey söyleyeceğim sana. İşte bu teknik direktörle alakası.
Ya bugün harika.
Bu kadro bir dakika bir dakika. Şimdi bu kadro Fenerbahçe'den daha iyi mi kadro? Değil. Bugün Fenerbahçe yendi. Futbol öyle bakma.
O derbi maçı olduğu için yani sen bugünkü oyunu çok ideal bir oyun olarak mı görüyorsun?
Göztepe'den. Tabii tabii ama bak şimdi Göztepe doğru söylüyor. Hayır hayır. Fark et.
Beşiktaş'ın bugünkü oyunu çok beğendin mi sen?
Hayır bir şey söyleyeyim. Beşiktaş en azından hayır.
Bugün sadece mücadele, hırs, onur.
İstikrarlı mücadele etti. Kalite.
Her maç olmaz o.
Ama bak Fenerbahçe'nin bak şimdi Fenerbahçe'nin oyun kalitesini bozdu.
Geçen hafta Hatay'da neredeydi o onur, istek, arzu?
Fenerbahçe'nin kalitesini bozdu.
Para yatırılmamıştı. Para bir de bu hafta Hüseyin Yücel para yatırdı.
Fenerbahçe aynen. Şimdi Ocak ayında abacığım Ocak ayında bu takıma <laughs> 20-25 milyon sen dediğin zaman
Futbolcu paradan anlar biliyorsun. <laughs>
Abi para yoksa ayrı bir şey.
20-25.
Bak ekonomik olmak,
Yok abi yok işte.
Haydi reklama gitmek zorundayım.
ekonomik olarak.
Ya yakın bu hafta verildi para dedim Sinan abi daha bilir.
Güzel bir haber geldi.
Abi yok para bir adam gibi.
Güzel bir haber geldi.
Abi tamam ekonomik olarak katılıyorum ama takımın
Güzel bir haber geldi.
Hasan Arat gidince para ver.
Asla asla bir Fenerbahçe gibi bizim bütçemizde biz oyuncu 30 milyon euro falan satmadık.
Güzel bir haber geldi.
Yok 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 yok.
Bir tek başına bir adam. Şimdi diyelim ki Serdal Adalı geldi. Çok özür dilerim Ertem.
Estağfurullah Sinan abiciğim.
Serdar Adalı geldi diyelim. Geldiği zaman Hüseyin Yücel'in içeride şu an 35-40 milyon alacağı var.
O da para kaç.
Tabii.
Tabii.
Mesela.
Nasıl verecek onu?
Veya Hüseyin Yücel mi devam edecek? Paralı yönetici bulamıyor.
Evet. Belki de birleşirler.
Hüseyin Yücel mi? Hüseyin Yücel 35-40 verdi. Devam edecek bir daha Ocak'ta. Sezonu nasıl bitireceksin?
Tabii.
Onun için elindekinin en iyisini yaratmaya çalışacaksın. Buyurun canım.
<laughs>
Ertem ne oldu yine ne var? Ertem ne oldu?
Arda Güler. Real Madrid Girona karşısında 3-0 önde.
Gol at.
Arda Güler 55.
Oo.
dakikada 2-0'a getiren golü attı. Bellingham'ın ilk gol Bellingham'dan. Sonra Bellingham'ın asisti. Sonra da Mbappe 3-0 yaptı. Arda Güler'i tebrik ediyoruz. Girona 0. Real Madrid 3 oldu. Reklama gidiyoruz.
Arda Güler adam mıdır soruyorum sana.
Adam oğlu adamdır, candır.